Selamlar herkese. Yine bir okul yolu videosuyla karşınızdayım. Birazcık yolu değiştireyim dedim bugün için. Şu GoPro'nun şuradaki ayarı da açı olarak çok hoşuma gitmedi. Ama bir şekilde idare edeceğiz, ne yapalım. Burada ölmüş bir kasis var. Bitmiş neredeyse. Şuradan kaçalım. Evet, bakalım bugün yolda başımıza ne gelecek, yoksa aksiyonsuz temiz bir sürüş mü olacak? Birlikte göreceğiz. İyi seyirler. Bugün Bursa'da puslu bir hava var. Bugün ayın kaçı? 31 Mart Perşembe günü. Motora binip binmemek arasında kararsız kaldım. Normalde böyle durumlarda binmem. İnşallah bunun sınavını vermem bugün. Normalde binmem. Ama bugün dedim ki bineyim. Çünkü yarın arabaya binmek zorundayım. Çok arada kaldık. Yarın arabaya binmek zorundayım. Artık kışlık lastiklere veda edeceğiz. Antep'ten çıkarken hatırlar mısınız bilmem. Kalmıştık öyle. Mecbur kış lastiği falan almıştık. Sonra öyle işte o lastiklerin artık normal lastiklere dönmesi gerekiyor. Kış lastiklerini yıpratmak istemem. Normal lastiklere döneceğiz. Ve hafta sonu bir yerlere gitmem gerekiyor. Gitmemiz gerekiyor. Aile ziyaretleri falan. O sebeple uzun yolda şey yapmayayım dedim. Arabanın lastiklerini öldürmeyeyim dedim daha fazla. Çünkü soğuk asfalt için tasarlanmış şeyler. Bu şekilde onlara zarar verilebilir. Nasıl yapsak şu kameranın açısını. Buradan döneceğim ben aslında ama 1-2 saniyemi ayırıp kamerayla uğraşsam mı? Uğraşmasam mı? Yine kayacak mı? Bunun yerine gidip yeni aparat mı alsam? Hadi uğraşayım ya. Şeye falan değiyor, uyuz ediyor adamı. Nefes almak için şey yapalım. Şimdi şu şöyle şöyle dönüyor. Demek ki bunun yuvası bunu tutamıyor veya daha fazla sıkıştırma payı yok. Şu içteki lastik veya conta ne derseniz deyin adına, o işlevini yitirmiş. Oraya büyük ihtimalle bir kat daha atmam lazım. Ben bunu ne kadar sıkıştırırsam sıkıştırayım sonrasında şeyi kaybediyoruz. Ama şöyle bir şey geldi aklıma. Bir durduracağım. Bunun çizgi dengeleme, seviyelendirme şeyi var, özelliği var. Onu açacağım. Çıktık ayarlardan artık.
Ha, böyle de ama ne yaptı? Görüntüyü çok yaklaştırdı. Ha, bir de bunu deneyelim, ne olacak? Eldivenimi takayım tabii ki. Doğru. Şu kollarımı daha fazla göremeyeceksiniz. Şuradan bir kaçalım artık, tamam. Daha fazla uğraşamayacağım. Bu kamera eğilse de takla atsa da görüntüyü düz tutmaya çalışan bir teknoloji. Gittikçe yeni yeni teknolojiler koyuyorlar işte. Biz de kullanıyoruz. Bu kamera bir firmanın hediyesiydi. Ben de hiç kullanmıyordum. Artık birazcık kullanayım dedim. Neden olmasın yani. Hatta bundan vazgeçip o kamerayı şuraya yerleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü bunun burada böyle düz bir bölmesi var. Yani GoPro'nun yapıştırma zımbırtısını buraya yapıştırabilirim. Düz bir alan var ona yetecek kadar. Ama ağır bir makine, yani çenede bir ağırlık yapacak kesinlikle. Bunun yanı sıra işte o bağlantı aparatları falan esneme yapıyor. Güvenemiyorum. Önceden kameralarla birlikte bir tane ip verilirdi. Bunun yapışkanı düşerse o ip tutsun diye o ipi bir yere bağlıyordum falan. Kamerayı kaybetmedi. Bilmiyorum GoPro'larda hiç var mıydı ama ben Sony kullanıyordum. Onlarda böyle bir şey vardı. Çok da güzeldi yani. Yani hiç kullanmadım ama güzel düşünülmüş bir şeydi. Sinyalimiz açık kalmış, hiç söylemiyorsunuz. İnternette Kawasaki gruplarında gezerken, daha doğrusu Versys grubunda gezerken şöyle bir şey gördüm. Bir arkadaş bu hani birazcık macera yapmaya, birazcık asfalttan çıkmaya müsait bir makine ya, hani hafif yüksek olması vesaire sebebiyle. Amerika'da yanılmıyorsam bir arkadaş düştüğünde direkt aynayı kırmış. Hani olacak ya, direkt onu gördüm yani. Ayna kırılmış, ayna arıyordu. Hani benim bu aynaları takma sebebim de aslında kırılmaz olması. Ekstra bir avantaj yok. Kırılmıyor sadece. Düşünce o küçük esneme, işte o yuvarlak toplar var ya, işte o toplar onun kırılmasını engelliyor. Böylece katlanıyor ayna. Özelliği bu. Başka bir şey yok. Katlanır manet gibi yani, kırılmaktansa katlanma payı var. Böylece darbede kendini kurtarmış oluyorsun. Merhaba motorcu. Biz de gelelim. Oradan nereye gideceğim be?
Dediğim gibi böyle bir özelliği var. Başka bir olayı yok yani. Hani güzel, bunların değişik versiyonları var. İşte böyle direkt buraya takılanlar, küçücük olanlar, daha arazi, full arazi için olanlar ama motosikletle seyahat edenlere bakarsanız genelde bu Double Take'in bu modelini kullanıyor. Hani birazcık hep arazide gezmediğimiz için birazcık asfalta ve yol sürüşüne de uygun geniş ayna olmaları lazım. O yüzden bunlar bayağı iyi. Biz küçük bir anlaşma yapmıştık bu Double Take'le. Amerikalı bir firma. Onlar da yolculuklarıma aslında bir destek oldular. Normalde çok pahalı bu aynalar. Biz çok küçük bir meblağ karşılığında bunları edindik. Sağ olsunlar. Bu konuda yurt dışındaki firmalarla ben daha iyi anlaşıyorum. İşte Mosko Moto olsun, Scott Oiler olsun, şu telefon tutucu Quadlock olsun, bu aynalar olsun. Veya daha ilk günden beri birçok firmaya, yurt dışındaki firmaya e-mail attığımda onlar olumlu olmasa bile nezaketen bir yanıt veriyorlardı. Bu çok güzel bir şeydi. Yani hiçbir motosikletle ne bileyim gösterebileceğim bir şey olmadığı için, yaptığım, yapabileceğimi gösterebilen bir şey olmadığı için genelde insanları ikna etmek başlangıçta çok zordu. Gene zor ama hep minik de olsa bir indirim veriyorlar. Bu indirim minikten birazcık daha fazla olunca kabul ediyorum ben. Ve böyle anlaşmalar yapıyoruz. Ürünleri övmemi, anlatmamı falan isteyen yok. O yüzden ben de ekstra bir çabaya girmiyorum. Sorarsanız söylüyorum ya da lafı açılmışken böyle anlatıyorum işte. Hazır böyle boş boş konuşuyorken. Bugün buff'ı ağzıma çektim. O yüzden sabah çünkü biraz grip gibiydim. O yüzden sesim nasıl geliyor ondan emin değilim. Evet, gördüğünüz üzere Bursa bugün birazcık puslu. Şu kameranın da açısı birazcık kaymıştı. Acaba şöyle minik bir dokunuş yaptım mı acaba? Bilmiyorum ki. İnşallah fazla değiştirmemişimdir. Benzine indirim gene gelmemiş bugün, ona bakıyorum şimdi. Değişen bir şey yok. Benzin asla inmiyor. Çıkarken çok iyiydi ama inmiyor. Ben ilk motor aldığımda 2014 yılı Ocak ayı, hep söylerim ya, en iyi Ocak ayımdır yani. Yaşadığım en iyi Ocak ayı olabilir. Müthişti yani. Hem Japonya tatili kazanmıştım, hem ilk motorumu almıştım, hem ehliyetimi almıştım falan filan, böyle çok iyi gidiyordu yani o Ocak ayı. Çok yani o ilk heyecanı unutamam. Hatta bu yeşili görünce o günler geliyor aklıma. Çok güzel hisler benim için. Çok güzel anılar.
O zaman benzin ne kadardı biliyor musunuz? 5 liraydı. 5-5,5 arasında fiyatlar. Aa, benzin şöyle, benzin böyle. Yanılmıyorsam yani öyleydi yani 5 olması lazım. 5 değilse de 6. Söylemek istediğim şey şu aslında. Ben motoru aldım. 5 liraydı. Sonra kışın işte Şubat, Mart aylarında falan. Tabii ki araç sayısı daha azdı Türkiye'de. Şey oldu. Yakıt fiyatlarına bir indirim geldi. 4 liraya düştü. Yani 5 ise 4'e düştü, 6 ise 5'e düştü. Onu garanti vermiyorum ama 1 lira düştü yani. Müthiş bir indirim oldu o zamanki parayla. 4 liraya falan düştü. Şey yaptı insanlar. 4 lira da bu arada 2,5 dolar falan yapıyor. Ha, yanlış anlamayın. Bugünkünden daha pahalı benzin aslında. Fakat bizim alım gücümüze göre birim olarak daha düşük. Şimdi 20 veriyorsun ama 20 kazanmıyorsun. Benim o zamanki maaşım yani bugünkünün de 2,5 katıydı yani. Öyle söyleyeyim size. Dolar cinsinden. Neyse. Ya indirim indirim oldu, ne güzel oldu falan filan. Süremiyoruz ki dedim. Hava soğuk, indirim oldu. Sonra işte bahar aylarında tekrar bindirim oldu. O fiyatlar 5 liraya gene geri çıkmıştı. Ya da 6 işte artık anladınız orayı siz. Tekrar geri çıkmıştı. Ya çok arttı falan filan dediler. Ben o zaman da şey demiştim. Ya zaten bu fiyattı. Böyle göstermelik bir indi bunun fiyatı. Niye bu kadar itiraz ediyorsunuz ki demiştim. O zaman öyle söylüyordum. Şimdi farklı düşünüyorum. Şimdi diyorum ki bu benzinin fiyatı zaten aslında farklı düşünmüyorum da ters yönde düşünüyorum. Benzinin fiyatı şu yöndeydi. Neden tekrar oraya gelmiyor ki? Bak bu benzin zaten 10 liraydı, 8 liraydı. Neden tekrar oraya gelmiyor? Yani olduğu yer orasıydı. Ani dalgalanmayla ani bir yükseliş yaşadı da dengele kendini geri geldi değil mi? Bir denge noktası olur yani bu işin. Söylerken bile bak dilim ne kadar sürçtü şun. O kadar bizim ülkemize uymayan bir cümle ki söylemesi bile zor. 5. vites 40'la gidiyoruz. Motor hiç teklemiyor. Birinci vitesi biraz kısa. İlk olarak söylemem gereken bir şey budur. Yani ilk gözlemlerimden biri de artık ilk kalmadı da bunu söylemek gerekiyor. Uzun dönem incelemesi yapacağım. Teknik özelliklerini anlattığım bir video çekeceğim. Bunlar büyük ihtimalle Ramazan içerisinde yayınlayacağım videolar olacak. Şu anda bu videoyu izlerken de Ramazan ayındayız. Ben çektiğimde, ben çekerken değil ama siz şu an izlerken Ramazan ayı içerisinde olmamızı planlıyorum. Öyle olacak. Herkesin mübarek Ramazan ayını hayırla geçmesini diliyorum. İnşallah güzel dualarımız kabul olur bu ayda.
Okula yaklaştık bu arada. Yani işte bir inceleme videosu çekeceğim. Ramazan'dan sonra daha tabii sık kullanmaya başlayacağım. O zaman daha çok şey çekerim. Şu öndeki arkadaş bizim arkadaş mı acaba? Benziyor sanki ya. Dur bakayım. Yok. O arkadaş bu arkadaş değil. Şuradan biz kaçıyoruz her zamanki gibi. O bir Triumph 1200'dü. Çok güzel makine onlar da ya. Bir tane Desert Edition aldık ya arkadaşıma. Videosu var kanalda hatta. Arkadaş çok iyi makinaydı ya. Benim bugüne kadar, bakın ben çok motor sürmüş birisi değilim. Alt tarafı 4 yıldır 2014'ten beri 8 yıldır motor sürüyorum. Öyle herkesin motoruna da atlayayım, gideyim şu test sürüşüne katılayım. Emanet motorla gazlayayım. Top speed denemeleri yapayım. Öyle biri değilim ben. Yani henüz değilim. İleride olur muyum? Birlikte görürüz belki. O yüzden öyle çok fazla motor sürmüşlüğüm yoktur. Arkadaşlarımın motorlarını arada alıyorum. Bu da yani yıllarca motor sürdükten sonra bu özgüveni kazandım. Yoksa vakti zamanında Scrambler gelmişti. Yeni tanıtılıyordu o sarı Scrambler var ya, of, Icon modeli. Müthiş hava yapmıştı yani. Ben onun test sürüş gününe gittim İstanbul'da. O zaman Ninja ile gitmiştim. Ya da YBR ile de gitmiş olabilirim. Tam hatırlayamadım şu an. Onun test sürüş gününe gittim. İşte rahmetli altın elbiseli adam da oradaydı. Orada böyle kameramla kendimce bir şeyler çekiyorum. Sıradayım hatta ama ya acaba diyorum ki ben bu 75 beygir makineyi sürebilir miyim? Bununla test sürüşü atacağız ama hani o kadar da tecrübem yok aslında. Henüz bu kadar güçlü bir makineye denemesem mi falan diyorum. Böyle ama yok ya çok güzel makine, bir deneyeyim. 30 bin lira heves ediyoruz. Belki alırız diyoruz. Alınmayacak fiyatlar değil ha, onu da söyleyeyim. Neyse. Sonra ben kamerayla orayı burayı çekerken bir tane elemanın biri <laughs> köşede gazı fazla açmış. Geçersin be dayı. Gazı fazla açmış ve motor tekere gelmiş ve arkadaş yere yapışmış. Birazcık sürüklenmiş. Aynaları maynaları kırmış. Manetleri kırmış. Ben de onları çektim yani. O görüntüler şu an yok da. Onları çektim. Hatta Barkın abi şey yapıyor. İşte öyle böyle eder adamı motor. Böyle köpek ısırmışa dönersin falan deniyor. Bu çocuğun bayağı pantolon arkadan yırtılmış falan. Normal kot pantolonla gelmiş.
Hadi geç. Aa, şurada lastikleri değişebilirim ya. Evet. Yolumun üstü. Neyse. Sonra ben dedim ki yok ya dedim. Benim için henüz erken. Ben hiç denemeyeyim bu motoru. O kadar tecrübem yok dedim. Deneyecek tecrübem yok yani, tamam mı? Hani iyi kahveden anlamak için önce uzun süre biraz kahve içmen lazım ya. Hani iyinin kötünün farkına varabilmen için. Onun gibi bir şey. Ha, bu sebeple şunu anlatıyordum. Ben çok fazla motor denemiş birisi değilim. Ama arkadaşlarım sağ olsunlar güvenirler, motorlarını verirler. Ben bir tur sürerim. Birçok böyle motoru çektik artık. Kanalda onlar var. Bunlardan bir tanesi de Tiger 1200'dü. Şaftlı olan. Arkadaş, ben hiç daha sürdüğüm makineler arasında bu kadar iyi freni olan başka bir makine ben sürmemişim. Bak olabilir. Ama benim sürdüğüm en iyi fren sistemine sahip,
En kısa mesafede duran makina Tiger 1200'dü. Belki bütün Tiger'lar öyledir. Belki bütün BMW'ler öyledir ama benim naçizane görüşüm bu. Tek parmağımla yanlışlıkla şöyle frene dokun. Bakın durdurmuyor beni şu an. Yanlışlıkla frene dokundum. Motor o kadar öne yığıldı ki ne oluyor dedim ya. Süperdi. Çok güveniyordum yani. Onu bir iki tur attım. Müthiş güven veriyordu. Belki bize de bir gün nasip olur. O yüzden hep aklımın bir köşesinde. Şimdilik vardık. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım. Beğenelim vesaire. O işleri halledelim lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.